Cuma hutbesi, cami adabı, hayırlı cumalar dilerim, değerli müminler. Okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz, ey Ademoğulları! Her mescide gidişinizde güzel giysilerinizi giyin. 1. Buyurmaktadır. Okumuş olduğum hadisi şerifte ise Allah Resulü, S.A.S. Allah katında en makbul mekanlardır. 2. Buyurmuştur. Peygamberimiz, S.A.S. mescitte bulunduğu sürece müminin vakar ve sükunetle hareket etmesini gerekli görmüş, huzuru bozacak her türlü söz ve davranıştan bizleri men etmiştir. 3. Kıymetli Müslümanlar, geliniz, cami ve cemaat adabıyla ilgili zaman zaman unuttuğumuz bazı önemli konuları bugün hep birlikte yeniden hatırlayalım. Öncelikle cami giriş ve çıkışlarında kimseyi rahatsız etmeyecek şekilde hareket edilmelidir. Camilere sağ ayakla dua edilerek girilir, sol ayakla çıkılır. 4. Camiye ilk girildiğinde kerahet vakti değilse oturmadan önce 2 rekat mescit namazı kılınır. 5. Camiye girildiğinde vaaz veriliyor veya Kur'an-ı Kerim okunuyorsa sessizce oturup dinlenilmelidir. Özellikle cuma günü hutbe okunurken sessizce.